Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhabalar, bu ders serimizde tenvin ve sakin nunun hallerinden bahsedeceğiz. Öncelikle ihfayı ele alacağız. Daha sonra izhar, iklab, idgam ma'al gunne ve idgam bila gunne ile devam edeceğiz. İlk olarak tenvin ve sakin nun nedir? Bunu görelim. Tenvin sözlükte nunlamak demektir. Terim olarak ise iki üstün, iki esre ve iki ötreye diyoruz. Kelime sonlarında bulunur. Şurada örnek mesela yesiran, cennetin, hakimun, alimun kelimelerinin sonlarındaki tenvindir. Peki sakin nun nedir? Cezimli nun harfine de sakin nun diyoruz. Basit. Şimdi ihfayı ele alalım. İhfa sözlükte bir şeyi gizlemek, örtmek gibi manalara gelmekte. Terim olarak ise el-ihfa'u haletun beynel izhari vel idgami ariyetun anit teşdidi ma'a baka'il gunne. Gunneyi belirtmek suretiyle şeddeden uzak, idgam ile izhar arasında olan bir okuma şeklidir. Bu ihfanın tanımını ezberleyebiliriz. Peki ihfa ne zaman gerçekleşir, ne zaman meydana gelir? Tenvin ya da sakin nun harfinden sonra ihfa harflerinden biri gelirse ihfa olur. İhfa harfleri on beş tanedir. İmam Ebu Cafer, Kıraat-ı Aşere imamlarından, o gayn ve ha harfinde de aynı şekilde ihfa yapmakta. Ona göre ise ihfa harfleri on yedidir. Geri kalan tüm kıraat imamlarına göre on beş tane harfi vardır ihfanın. T, F, Cim, Del, Zel, Zey, Sin, Şin, Sad, Da, Ta, Va, F, Kaf, Kef. Bu şekilde ezberlenmesi belki zor olabilir. Ama şu beyit halinde daha kolay bu şekilde ezberleyebiliriz. Sif, zâ, sena, cude, şahsin, kad, sema, kerama. Da' zalimen, zid, tuqadüm, taliben, fetera. Bu beyitteki bulunan kelimelerin ilk harfinde ihfa bulunmakta. İhfa harfleri. İhfanın yapılışı nasıldır peki? İhfa yaparken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar bulunmakta. Dil damağa veya üst ön dişlere yapışmayacak. Arada hafiften boşluk kalmalı. Ses hem ağızdan hem de genizden gelecek şekilde yapılmalıdır. İhfa her yerde ince olmalı. Buna dikkat edelim. Şimdi uygulayalım örnekler üzerinde.
Men câe. Normalde men câe'ydi. Ama burada artık bir kaide gerçekleşiyor. Dolayısıyla ihfalı okumamız gerekmekte. Men, men ses hem genizden hem ağızdan getirerek bir veya bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Men câe. Sonrasında da zaten metni muttasıl bulunmakta. Diğer bir örnek. Min diyarihim ve fethun qarib ganiyyun kerim len tenalu ma'en seccaca ve ke'sen dihâqa. Tenvinin içindeki nun harfini ihfa yapıyoruz. İhfayı düzgün yapıp yapmadığımızı anlamak için ihfayı uygularken öncelikle ağzımızı kapatalım. Ve ke'sen ses devam ediyorsa ve ke'sen dihâqa. Sonrasında ise e, burnumuzu kapatalım. Ses ağızdan geliyor mu onu kontrol edelim. Ve ke'sen dihâqa. Eğer her iki halde de hem burnu hem de ağzı kapattığında ihfanın sesi gelmeye devam ediyorsa ihfa düzgün yapılıyor demektir. Ama birisinden ses gelmiyorsa ihfa da yapılışında bir sıkıntı var demektir. Bunu bu şekilde anlayabiliriz. İhfanın hükmü vaciptir. Yani bütün kurralar, kıraat imamları hepsi ihfayı uygulamıştır. Bir ya da bir buçuk elif miktarı tutulması lazım. Bütün kurra ihfa yapmada ittifak etmişlerdir. Az evvel de ifade ettik. Şurada şemadan anlayabilirsiniz. Tenvin var. İki üstün iki esre iki ötre. Ya da sakin nun var. İhfa harfleri var. Eşittir. İhfa meydana gelir. İhfanın çeşitleri nelerdir peki? İhfanın çeşitleri iki kısma ayrılır. Harfin ihfası, harekenin ihfası. Harfin ihfası iki kısma ayrılıyor. Dil ihfası gördüğümüz yani tenvin ve sakin nun harflerinden sonra bir harf gelirse ihfa harflerinde ortaya çıkan ihfaya dil ihfası diyoruz aynı şekilde. Mensura örneğinde olduğu gibi. Bir de dudak ihfası var. İhfa-i şefevi. Sakin mimden sonra ba harfi gelirse meydana gelir. Termihim bihicaretin örneğinde olduğu gibi.
Bir de harekenin ihfası var. İhtilas kelimesi. Harekeyi zayıf sesle hızlıca okumak suretiyle yapılan ihfa ediyoruz. Bunu medde arız kısmında ele almıştık. Tekrardan ifade edelim. Yani harekenin üçte ikisini okumaktır. La te'mennâ kelimesinde işmam vardı. Bir başka okuyuş şekli de ihtilastı. Bunu ihtilas diye isimlendirmeyip revm diyenler de var. Ki bunlardan biri de İbnül Cezeri, Ebu Şame el-Makdisi gibi imamlarımız. Revmde nasıl oluyordu? Yani harekenin üçte birini okuyorduk. İhtilasta ise harekenin üçte ikini okuyoruz. Şimdi ihtilaslı olarak okuyalım. La te'mennâ idi. İşmam yaparak okuyorduk. Asıl şekilli ihtilaslı ise la te'menuna, la te'menuna gibi. Bir başka örnek, bu bizim kıraatta yok. Ye'murukum kelimesini ihtilaslı olarak ye'murukum, ye'murukum, ihtilasın diğer bir ismi de harekenin ihfası diye özetleyebiliriz. Şimdi bugünkü dersimizde tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötreye tenvin diyorduk. Bir de sakin nun, cezimli nun harfine aynı şekilde ifade etmiştik. İhfa neydi? El-ihfâ'u hâletun beynel izhâri vel idgâmi âriyetun anit teşdîdi ma'a bekâil gunne. Gunneyi belirtmek suretiyle şeddeden uzak, idgam ile izhar arasında bir okuma şekliydi. İhfa ne zaman gerçekleşiyordu? Tenvin veya sakin nun harfinden sonra on beş harften biri gelirse ihfa olur. Ganiyyün kerim örneğinde olduğu gibi. İhfayı çeşitlerinden bahsetmiştik. Bugünkü gördüğümüz mesela ihfanın diğer bir ismi de dilin ihfasıydı. Bir de dudak ihfası var. Buna da e, mim harfinden sonra B harfi gelirse olurdu. Termihim bihicaretin örneğinde. Bir de harekenin ihfası var. Diğer bir ismiyle ihtilas. La te'menuna örneğinde olduğu gibi. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.